Emniyet Teşkilatı Komiser Yardımcılığı Misyon Koruma Sınavı iki bin yirmi üç Deneme Soruları yedi. Soru bir. Polise silah kullanma yetkisi veren kanunlardan aşağıdaki kanunlardan hangisi yanlıştır? A. iki bin beş yüz elli dokuz sayılı Polis Vazife ve Salahiyetleri Kanunu, B. üç bin iki yüz bir sayılı Emniyet Teşkilatı Kanunu, C. beş bin altı yüz yedi sayılı Kaçakçılıkla Mücadele Kanunu, D. bin dört yüz seksen bir sayılı Asayişe Müessir Bazı Fiillerin Önlenmesi Hakkında Kanun, E. iki bin dokuz yüz otuz beş sayılı Olağanüstü Hal Kanunu. Doğru cevap B. üç bin iki yüz bir sayılı Emniyet Teşkilatı Kanunu. Soru iki. Polisin aldığı parmak izi ve fotoğraflar kişinin ölümünden itibaren ve her halde kayıt tarihinden kaç yıl geçtikten sonra sistemden silinir? A. Kişinin ölümünden itibaren on iki yıl, her halde seksen yıl. B. Kişinin ölümünden itibaren on beş yıl, her halde seksen yıl. C. Kişinin ölümünden itibaren on yıl, her halde elli yıl. D. Kişinin ölümünden itibaren on yıl, her halde doksan yıl. E. Kişinin ölümünden itibaren on yıl, her halde seksen yıl. Doğru cevap E. Kişinin ölümünden itibaren on yıl, her halde seksen yıl. Soru üç. İstisnai haller dışında Türkiye'de bir aydan fazla kalacak yabancılar hangi belgeyi almak zorundadır? A. Pasavan, B. İdari mektup, C. Seyahat belgesi, D. İkamet tezkeresi, E. Pasaport. Doğru cevap D. İkamet tezkeresi. Soru dört. Aşağıdaki hangi yerler kimlik bildirme kanunun dışındadır? A. Oteller, B. Huzur evleri, C. Ordu evleri, D. Moteller, E. Pansiyonlar. Doğru cevap C. Ordu evleri. Soru beş. Terörle mücadelede yer alan T S K personelleri, mülki idare amirleri, istihbarat ve kolluk görevlileri bu görevlerinden dolayı mağdur, şikayetçi, katılan, davalı ya da davacı konumunda olan personelin seçeceği en fazla kaç avukatın ücreti ödenir? A bir, B iki, C üç, D dört, E beş. Doğru cevap A bir. Soru altı. İçişleri Bakanlığı bünyesinde kurulan ödül komisyonuyla ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Ödül Komisyonu İçişleri Bakan Yardımcısının başkanlığında toplanır. B. Komisyon Emniyet Genel Müdürlüğü ve Jandarma Genel Komutanlığı'nın belirleyeceği üyelerden oluşur. C. Ödüllendirme için kişinin talebi şarttır. D. Ödüllendirilen kişi birden fazla suçun aydınlanmasına katkı sağlarsa her suç için ayrı ayrı ödüllendirilir. E. Ödüllendirilecek kişinin Türk vatandaşı olma şartı aranır.
Doğru cevap E. Ödüllendirilecek kişinin Türk vatandaşı olma şartı aranır. Soru yedi. Aşağıdakilerden hangisi kaçakçılık suçlarının nitelikli halleri arasında sayılmaz? A. Suçun bir örgütün faaliyetleri çerçevesinde işlenmesi. B. Suçun bir alacağı tahsil etmek amacıyla işlenmesi. C. Suçun kaçakçılık fiillerini önlemek, izlemek ve araştırmakla görevli kişiler tarafından işlenmesi. D. Suçun belgede sahtecilik yapılarak işlenmesi. E. Suçun bir tüzel kişinin faaliyetleri çerçevesinde işlenmesi. Doğru cevap B. Suçun bir alacağı tahsil etmek amacıyla işlenmesi. Soru sekiz. Kaçakçılık faaliyetleri ile mahkumiyet kararı kesinleşenler hangi kurum tarafından kamuoyuna ilan edilir? A. İçişleri Bakanlığı, B. Dışişleri Bakanlığı, C. Tarım ve Orman Bakanlığı, D. Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü, E. Ticaret Bakanlığı. Doğru cevap E. Ticaret Bakanlığı. Soru dokuz. Bağımlılıkla Mücadele Yüksek Kurulu'nda aşağıdaki hangi bakan yer almaz? A. Adalet Bakanı, B. Çevre ve Şehircilik Bakanı, C. Kültür ve Turizm Bakanı, D. Milli Eğitim Bakanı, E. Sağlık Bakanı. Doğru cevap C. Kültür ve Turizm Bakanı. Soru on. Interpol'ün resmi dilleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Çince, B. İngilizce, C. Arapça, D. Fransızca, E. İspanyolca. Doğru cevap A. Çince. Soru on bir. Güvenliği tehdit eden gizli silah, bombalı paket ve diğer tehlikeli maddeler hakkında polis teşkilatlarını, kamu kuruluşlarını ve uluslararası bilgilendirici ve uyarıcı mahiyette düzenlenen bülten aşağıdakilerden hangisidir? A. Mavi bülten, B. Yeşil bülten, C. Sarı bülten, D. Turuncu bülten, E. Siyah bülten. Doğru cevap D. Turuncu bülten. Soru on iki. Ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesi kanununa göre aşağıdaki mülki amir tarafından alınan güvenlik tedbirlerinden hangisi kolluk amiri tarafından da alınabilir? A. Geçici maddi yardım sağlanması, B. Geçici koruma altına alınması, C. Rehberlik hizmeti verilmesi, D. Çocukları için kreş imkanı sağlanması, E. Şiddet mağduruna psikolojik destek sağlanması. Doğru cevap B. Geçici koruma altına alınması. Soru on üç. Aşağıdakilerden hangisi umuma açık istirahat ve eğlence yerlerinden sayılmaz? A. Otel, B. Motel, C. Meyhane, D. Sinema, E. Konut. Doğru cevap E. Konut.
Soru on dört. Belirtilen yönetmeliklere uymayan işyerleri en fazla kaç günü geçmemek üzere mülki amir tarafından kapatılır? A on, B yirmi, C otuz, D otuz beş, E kırk beş. Doğru cevap C otuz. Soru on beş. iki bin dokuz yüz on bir sayılı Toplantı ve Gösteri Yürüyüşleri Kanunu'yla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Toplantı ve gösteri yürüyüşlerine güneş doğmadan başlanamaz. B. Açık yerlerdeki toplantılar ve yürüyüşler gece vaktinin başlamasıyla dağılacak şekilde, kapalı yerdeki toplantılar ise saat yirmi dörde kadar yapılabilir. C. Kanuna göre yapılacak toplantılar fiil ehliyetine sahip on sekiz yaşını doldurmuş ve en az yedi kişiden oluşan düzenleme kurulu tarafından düzenlenir. D. Diplomatik dokunulmazlıkları olanlar düzenleme kurulu başkan ve üyesi olabilirler. E. Toplantının başlayabilmesi için düzenleme kurulu üyelerinin tamamının imzalayacakları bildirinin en az kırk sekiz saat önce toplantının yapılacağı yerin bağlı olduğu valilik veya kaymakamlıklara verilmesi gerekir. Doğru cevap D. Diplomatik dokunulmazlıkları olanlar düzenleme kurulu başkan ve üyesi olabilirler. Soru on altı. Sınırlı erişme kontrollü ve önemli kesişme noktalarının köprülü kavşak olarak teşkil edildiği bölünmüş bir ana karayoludur. Tanımı yapılan ifade aşağıdakilerden hangisidir? A. Ekspres yol, B. Geçiş yolu, C. Bağlantı yolu, D. Otoyol, E. Bölünmüş karayolu. Doğru cevap A. Ekspres yol. Soru on yedi. Aksine bir durum yoksa otoyollarda yolcu sepetsiz iki tekerlekli motosikletlerin azami hız sınırı saatte kaç kilometredir? A altmış, B yetmiş, C seksen, D doksan, E yüz. Doğru cevap E yüz. Soru on sekiz. Bilgi edinme istemi reddedilen başvuru sahibi yargı yoluna başvurmadan önce kararın tebliğinden itibaren kaç gün içinde kurula itiraz edebilir? A on gün, B on beş gün, C otuz gün, D kırk beş gün, E altmış gün. Doğru cevap B on beş gün. Soru on dokuz. Aşağıdakilerden hangisi kabahat fiili değildir? A. Dilencilik, B. Rahatsız etme, C. Kumar oynatmak, D. İşgal, E. Kimlik bildirmeme. Doğru cevap C. Kumar oynatmak. Soru yirmi. Aşağıdakilerden hangisi polisin tehlike bakımından silahla giremeyeceği yerlerden biri değildir? A. Cezaevleri, B. Nezarethaneler, C. Akıl hastaneleri, D. Mahkemeler, E. Uçaklar. Doğru cevap D. Mahkemeler.
Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.